Hadi gel kucağıma gel. Kucağıma gel. Kucağıma gel. Kucağıma gel. Kucağıma gel.
Ee,
Heh.
Al sen bir otursan.
Daha şey çimeni kesek.
sen mi keseceksin?
Sen mi keseceksin? Sen keseceksin. Gel Lucy kucağıma gel. Onları. Lucy kalk. Gel. Oo. Hoppa. Şımardı. Şımardı. Yavaş yavaş yavaş. Tamam tamam. Boğuldum boğuldum. Niye böyle yaptı ki acaba? Ha gel sen de mi geleceksin?
Senin ne işin var? Bir dakika video çekeceğiz ya.
E, gel bari hadi gel yanıma.
Dur bir dakika.
Çayıma dikkat et, tekme atma.
Onu sonradan çekeriz.
He ya. O da buraya otursun.
Ya bir video çekeceğiz Yücel abi.
Ha, gel yanıma hadi beraber. Güzel.
Hadi hadi.
Güzel de nasıl yap? Yanmaz mı o?
Ya sit there so you do and then onu ayağın dibine koy.
Otur hadi. Sen de ondan şey, dal şey yaparsın. Şöyle.
Kucağına koy, kucağına.
Yok.
Böyle tutarsın onu.
Ah. Otur otur şu ayakkabını da indir aşağı.
Niye ki?
<laughs> Take it to your sock.
Ah, hadi ya. Sen de konuşacaksın.
Çekiyorum ha.
Şey, silersiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun oldu video çekmeyeli. Bugün eşimle hava çok güzel. Bahçeyle biraz uğraşmaya karar verdik. Ee, biraz gittik, çiçekler aldık, boyamalar yaptık kızlar. Boyamalar yaptı. Gözüküyor mu oradan bilmiyorum ama böyle Zuliskitchen falan yazdılar. Bu çiçeklerden aldık. Yanlara böyle şu, şu şekilde ya da belki şöyle şu şekilde daha karar vermedik. Onları e, dikeceğiz eşimle. Eşim de beni bekliyor. Evet, Yücel Bey de bana yardım edecek. Şurasını ne yapacaksa orayı yapacak. Tahta mı taş mı yapacak bilmiyorum ama kendi anlatsın.
Burasını sement yapacağım.
Beton yapacak. <laughs> Sement.
Evet, ona ona karar kıldık.
Evet, başka?
That's it.
Ocağı da, fırını henüz yakmadık daha. Bugün biraz toparlamalarını yapacağız. Hemen hemen bitti ama barbekü tarafı bitmedi. Orayı da belki barbekü yapmayız aslında. Masa olarak da kullanabiliriz. Onun için daha da karar vermedik. Bakalım ne gösterecek. Ayrıca e, biraz temizlemeden önce bir resim atacağım bahçeyle ilgili. Bahar temizliği ve sonrasında tekrardan e, resim atacağım. Bakalım nasıl olmuş, beraber bakalım inşallah. Evet, bunlar da güllerimiz. Ne olduklarını pek bilmiyorum. Şu papatya. Bu
Ortanca.
ortancı. Evet, bu ortancı.
Ca.
Pek gülleri, çiçekleri seviyorum ama isimlerini bilmiyorum.
Tanca.
Öyle de bir durumum var. Ama sanırım bunlar yaz kış kalan çiçeklerden. Onlardan tercih ettik. Bunun adını da yine bilmiyorum ama e, güzel görünüyor diye aldım.
Evet arkadaşlar, bahçemiz bu şekilde. Bakalım neler yapacağız. Biraz çiçek falan süsleyelim dedik. Buraları olduğu gibi biraz temizlemeye çalışacağım. Topraklarımız, gülleri budadım. Ne kadar budayabildimse. Böyle fırınımız bu şekilde henüz daha duruyor. Ee, burayı biraz toparlayacağız. Öncesi sonrası yapabilirim videomu. Burada yakmalar yapacağız. Temizlemeleri, toparlamaları yapıyoruz. Bu şekilde aldığım güller de bunlar. Kenarlara dikeceğim. Bunlarla süsleme yaptı kızlar. Böyle boyalamalar yaptılar. Bunlar da güller. Şimdilik böyle. Bu sene bakalım bunları nerelere, nerelere ekeceğim. Bu şekilde bahçenin durumu. Ne yaptım?
Ne yaptım?
Ne yaptım?
Kesik.
Şuraya koyalım bence.
Nereye?
Here.
Öyle saksıyla bırak işte, ne güzel.
No. Onu oraya koyalım.
Tamam. Kaldır eli eşim bir.
Dur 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 daha karar vermedim.
Daha, daha plan proje yapacağım. Tamam, sen yerlerine koy.
Here. No. One here. One there. Is it too close? Çok mu yakın?
Yeah.
Özlem çok mu yakın?
You're gonna run out of flowers.
Ne hocam?
Bir yerleştir bak bir.
Tamam işte şu, şurayı doldur ağacın oradan şuraya kadar.
Dur bir bak. And
That one's a, is that a rose?
dibinde. No.
Tamam, onu da şuraya koy.
Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Tamam, eşim de çağırırsın.
Ay.
Yavaş.
Heh. Bu da buraya olsun. Bir bakayım yakın mı oldu? No.
İyi iyi.
Okey. Bunu da buraya koyayım.
Evet.
Bence this bir tamam.
Ama orada şey var, that tree.
Yeah.
That's good. That's not tree.
Yeah. O büyüyünce onu darmadağın eder.
O büyümüyor zaten fazla.
O zaman bırak orada.
Kaç senedir böyle. Buraya yap. Okey.
Güzel.
No. Ben de şuraya koyayım. Şunu da oraya koyayım bence. Bu arasını olur mu acaba bunlara?
Tamam. That's it. Güzel. Tamam, küçüklerini de yanlarına koyarsın.
Onları başka yere koyacağım. What about here?
Gömeyim ben sen. <laughs>
Gel. Gel. What about here, no?
Ee, kendi.
Çünkü burada şey yok. Burada da gül var ama.
Ee.
Budamayı unutmuşum onu ben.
Evet, aferin.
Şuraya da sen sen niye yapmadın? He. Ortancıyı nereye koyayım?
Neredekini?
Şunu.
Olabilir. O fazla büyümüyorsa o yerine koy.
O bu çok büyüyor. Bu böyle oluyor. Ellere bak.
O zaman onu da şuraya koy. Niye?
Şu köşede olabilir. Orada gül var.
O zaman çok büyüyorsa oraya koyma.
Ortancılığın bir tanesini oraya ekeyim ben.
Nereye?
Şu köşeye. Papatyayı nereye ekeyim? Sen dik, ben geliyorum bunları.
Allah Allah.
Ben papatya, şunlara yer bulayım geliyorum.
Tam da I'm gonna dig, you're gonna put in. Kazıp yerini kaybederim. He.
Sen şimdi onu yap.
O kadar mıydı?
Güzel.
Yeah.
E, bu kadar toprak çıkarttım.
Olsun. Şimdi onu ayağından da basıver ki sert olsun. Bak Özlem, bunlar böyle böyle yaz kış kalacak gül. Şey, çiçekler açacak yok. Adının ne olduğunu bilmiyorum. Sorma ama güzel görünüyor. Şu sigarayı no smoking.
<laughs> Lan.
Dan. Ne yaptın Yücel Bey? Bak bakayım okuyalım.
Zuliskitchen fırını.
Yes. Hı.
Adımız var. Yanması yok.
Yok, yanacak var, doldurduk.
Bak yanması için de doldurduk. Evet, ellerine sağlık.
Yarın da yakarız artık.
Böyle küçük sevimli şey. Ne bunların adı onu da bilemiyorum gerçi de.
Ne?
Dedeyle nine.
Evet.
Şu ben olayım. Şu da sen ol. Bunları böyle buraya astık. Bahçeyi biraz göstereyim bugünlük. Bu kadar yeter diye düşünüyoruz. Biz <laughs> yorulduk. Bu şekilde. Buralara bir şey koymadık. Çünkü yaprak büyüyünce kapatıyor hep buraları. Ee, komşularımızı da buraya koydum şimdilik. Çiçek de ekmeyeceğim. Çünkü yaprak dediğim gibi uzanıyor. Kapatıyor buraları. Çiçek falan olmuyor. Bunun adı kızlar koymuştu. Neydi unuttum. Pakize mi acaba? Bilemedim şimdi, hatırlayamadım. Bu Bilo. Ee, bu da Dombili dedemiz. Bak bunun adını unuttum şimdi. Kızlar kızacak bana şimdi. Bu da Ramiz amca. Burada oturmuş kitabını okuyor. Evet, çiçeklerimizi de ben göstereyim. Şöyle ektik buralara. Sulamalarımızı da yaptık. Can sularını döktük. Bu da gül, çok güzel beyaz gül oluyor. Böyle göstereyim. Şuraya. Buraya değişik güller ektik. Bakalım ne çıkacak. Bunu ayrı tutuyoruz burada. O yüzden buraya bir şey ekmedim. Karışık karışık e, çiçekler çıkacak burada. Evet. Şimdilik bu kadarla bitiyoruz. Fırının orayı yapmadım dediğim gibi. Göstereyim oradan. Fırını yarın önüne beton falan yapabilirsek yapacağız. Ortancıları bu köşeye diktim. Öyle. Burada büyüyecekler. Renkli renkli karışık. Evet. Bir fırın kaldı. Burada. Buranın önünü yapacağız. Önüne bilmiyorum ne koyacağız. Böyle bakalım. Evet, bu şekil şimdilik. Bugünlük bu kadar. Yarın devam ederiz. Excuse me. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
İçin değilim.
Ne, neden?
Nasıl neden? Bana göre mi bu işler?
Kime göre?
Gençlere göre.
Sen de gençsin.
altmış.
Yani iş, iş yaparken gençsin.
Aynen. altmışa ne kaldı ki zaten?
Ondan sonra ihtiyar.
<laughs> Ne diyor dayın?
Bilmiyorum valla.
Baksana sen gençlere taş çıkarırsın.
Aynen.
O ayrı.
O ayrı. Seni yalnız bırakayım en iyisi.
He?
Ben seni yalnız bırakayım en iyisi.
Yok, bırakma.
Geliyorum o zaman birazdan. Evet, e, merhaba arkadaşlar tekrardan. Videoyu daha çok önceden çekmiştim ama e, bugün kısmet oldu yayınlamak. Tekrardan son halini göstereyim. Nasıldı, nasıl <laughs> yaptık? Acizane kendimiz eşimizle. Şöyle bir göstereyim. Şuradan başlayayım. Güneş bir açıyor bir kapanıyor. Bu arada çiçeklerim daha önce açtı bunlar aslında. Şimdi soldular. Şöyle göstereyim. Tekrardan açacaklar ama e, çok yağmurlu olduğu için çekemedim videoyu daha önce. Sarı sarı çok güzel açtı. Eflatun. Burada beyefendi oturuyor, kitabını okuyor. Evimizin dedesi. Yaprağımız açmaya başladı sanırım. Bu şekilde oldular. Bakalım ne kadar olacak. Bu sene sanki biraz geç kaldı yapraklar. Haftaya olur inşallah. Bakalım. Papatyalarımız çok güzeller. Bunları çok seviyorum. Bu bilo, ortadaki bilo. Sürekli gülüyor bu arada zaten.
Odunlarımız aşağıda. Fırınımızı bu hafta yakacağız. Kısmet olursa hava açacak diye düşünüyorum. Bakalım. Çiçeğim çok güzeldi. Açtı, kapandı. Tekrardan açmaya başlıyor sanırım. Şurada kalmış. Bir tane bu şekilde açıyor. Olduğu gibi her tarafı çiçek oluyor. Çok seviyorum bunu. Şöyle bak, açmaya başlayacak. Haftaya açar sanırım bu. Ne olduğunu bilmiyorum. Onu sormayın tabii ki. Bunu da çok severek aldım. Burada oturuyoruz. Kahvemizi içiyoruz. Öyle, bu da benim <laughs> fırınım. <laughs> Yanmayan fırınım. Zülişk içinde yaptı. Yücel Bey bunu buraya taktı. Ne kadar dayanacak bakalım. Buraya yapraklardan koyduk. Arkadaşlar isteyecek, onlara vereceğiz inşallah. Bakalım. Tuttular hepsi gerçi. Böyle son hali bu. Bahçemizin. Top, e, ne yaptık? Çiçek aldım. Çiçekleri ektim. Toprak aldım. Kenarlarını biraz temizledim. Çimenlerini kestik. O kadar fazla bir şey yapmadık. Öncesi ve sonrası. Evet arkadaşlar. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Takip ederseniz diğer videolarımdan haberdar olursunuz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.